Diyorsun.
Azizim, İvan Vasilyeviç. Babam geldiğinizden bahsetti. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Bana bir şey söyleyecek misiniz? Buyurun.
Buyurun. Aziz Natalya, biliyorsunuz. Bakın, dinleyin beni.
Ne diyeceksiniz? Evet.
Kısaca anlatmaya çalışacağım Aziz Natalya. Merhume halam ve eniştemden kalan arazileri biliyorsunuz. Merhume anne ve babanıza saygı duyarlardı. Hatta tarlalarımız yan yanadır. Benim öküz çayırı.
Sözünüzü kesmekten nefret ederim İvan Vasilyeviç. Ancak yanılmıyorsam benim öküz çayırı dediniz. Bundan emin misiniz?
Elbette eminim.
Elbette eminim derken?
Öküz çayırı benimdir. Sizin kayın ağaçlarıyla kama dibi giren öküz çayırından bahsediyorum.
Hay Allah, bir yaşıma daha.